Üniversitemiz, kentin karmaşasından uzakta, İstanbul'a yakın, sanat ve tasarım anlamında yaratıcılığınızı en üst düzeyde kullanabileceğiniz muhteşem bir yer. Burada yenilikçi ve disiplinler arası bir tasarım anlayışıyla değişen toplum ihtiyaçlarına yönelik yaratıcı çözümler üreten genç tasarımcılar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Şile'nin çok özel doğası içinde ayrıcalıklı bir üniversite deneyimi için sizleri de aramıza katılmaya bekliyoruz.